Selçuk Üniversitesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen ikinci Uluslararası Ninova Tıbbi Bilimler Konferansı'nın açılışı, Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'un katılımıyla gerçekleştirildi.
Do so with a shared commitment excellence.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan konferansta konuşan Irak Kuzey Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alya El Attar, Selçuk Üniversitesi ile yapılan anlaşmadan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
This conference
Selçuk Üniversitesi ile imzaladığımız işbirliği anlaşmasının gerçeğe dönüşmesinin mutluluğunu yaşıyoruz. Bizleri ağırlayan Selçuk Üniversitesi'ne misafirperverlikleri için teşekkür ederiz. Konferanslar aracılığıyla Irak Kuzey Teknik Üniversitesi ile Selçuk Üniversitesi arasında uluslararası araştırma ekipleri oluşturulacak. Selçuk Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlenen bu konferans, üniversitemizin dünyaya açıldığının açık bir göstergesi. Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy da sağlık alanında gelişmiş teknolojileri kullandıklarını vurgulayarak bu tür konferansların önemine dikkat çekti.
Comprehensive array of faculties, including
Selçuk Üniversitesi olarak tıp, hemşirelik, diş hekimliği, eczacılık ve sağlık bilimleri de dahil olmak üzere her biri olağanüstü eğitim ve araştırma fırsatları sunan sağlık bilimleri alanında kapsamlı bir fakülte yelpazesine sahibiz. Selçuk Üniversitesi, ileri teknolojilerle donatılmış gen tedavi merkezi gibi birimlerinde uygulanan son teknoloji metotlarla Türkiye'de genetik araştırma ve tedavi alanında öncü durumunda. Selçuk Üniversitesi olarak Türkiye Yüzyılı vizyonuna katkı sağlamak amacıyla gerçekleştirdiğimiz bu konferans gibi etkinliklerin Türkiye ve Irak halkları arasındaki güçlü dostluk bağlarının bir göstergesi olduğuna inanıyorum.
Hediye takdimi ve sunumlarla devam eden konferans yirmi bir Eylül'de sona erecek.